Engelli vatandaşlarımızın
toplumda
daha fazla
yer aldığı,
yaşam dolu temenni ediyoruz.
bir yıl olmasını İnsan haklarına
saygılı,
hayallerinizin
ve umutlarınızın bir yıl dileriz.
gerçek olacağı
Sağlıklı bir yaşam için
hayatınızdan sporun eksik olmadığı bir yıl temennisiyle
yoksulluğun olmadığı yeni yılda
her şeyin gönlünüzce olmasını dileriz.
iki bin yirmi iki yılının aileniz ve sevdiklerinizle birlikte
sağlık, sevgi, barış,
huzur dolu bir yıl olmasını dileriz.
Acıların son bulduğu,
neşenizin bol,
şansınızın çok olduğu
bir yıl geçirmenizi temenni ediyoruz.
Doğamızın ve geleceğimizin
tahrip edilmediği
güzel ve mutlu yıllarınızın olması dileğiyle.
Tüm çocuklarımızın
eşit eğitim hakkına sahip olduğu,
aydınlık ve huzur dolu
bir yıl olması dileğiyle.
Sağlıklı, huzurlu, keyif dolu bir yıl geçirmenizi dileriz.
Pandeminin son bulduğu,
insanların birbirine korkusuzca sarılabildiği,
kötü günlerin tekrar yaşanmadığı
güzel bir yıl diliyoruz.
Yardımlaşma ve dayanışmanın en yüksek seviyede olduğu mutlu bir yıl geçirmenizi temenni ederiz.
Yeni yılda güzel günlerinizin, mutlu anlarınızın olmasını temenni ederiz.
Doğal felaketlerin yaşanmadığı
güzel bir yıl olması dileğiyle.
Aile içi şiddetin son bulduğu,
düşlerinizin hayat bulacağı
yeni bir yıl olmasını diliyoruz.
Sevdiklerinizle birlikte huzur dolu bir yıl geçirmeniz dileğiyle.
Hastaların
sağlığına kavuştuğu,
küskünlerin barıştığı, mutlu bir yıl olması dileğiyle.
Çocuklarımızın yüzünden gülümsemenin hiç eksik olmadığı, eğlenceli ve umut dolu bir yıl geçirmeleri dileğiyle.
Çevremizi kirletmeyeceğimiz, hayallerimizin sonsuz olacağı bir yıl diliyoruz.
Her türlü şiddetin son bulduğu, isteklerinizin
dilekleriniz ve
gerçekleşeceği
yeni bir yıl olmasını diliyoruz.
Cide Belediyesi olarak yeni yılda da
ilçemiz için çalışmaya devam edeceğiz.
Daha güzel bir Cide için hep birlikte çalışacağız.
Mutlu yıllar.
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 Mutlu yıllar.